Şeklin eksik parçası hangisidir? Şeklimizin parçasına baktığımızda siyah bir yarım daire olması gerekiyor. Kırmızı bir yarım daire olması gerekiyor şurada. Bakıyorum burada yarım yok. Burada yine baktığımda üsttekinin siyah olması gerekiyordu. Yine sağlamıyor. Bakın burada hem siyah hem kırmızının yarısı olması gerekiyordu. Sadece kırmızı var. Ama bakın siyahın, kırmızının ve köşedeki siyahın yarısı burada mevcut. B şıkkı ihtiyacımızı görüyor. Doğru cevap oluyor. otuz dördüncü sayfa ikinci sorumuzda bakalım. Şu köşede kırmızı gelecek arkadaşlar. Bakın kırmızının köşesi var. Burada da sarının köşesi gelmesi lazım. Bunu sağladığında B hiç sağlamıyor arkadaşlar. Bakalım D de hiç sağlamıyor. Şimdi A sağlıyor gibi. Bakın A sağlıyor gibi. Burada B, burada e, buna bakacağız. Şimdi A'mız yine C'miz de sağlıyor gibi şurada gözüküyor. Bakın C ile A arasındaki farka bakalım. Alta geldiğimizde arkadaşlar şuradaki bölümümüz, bakın şuradaki bölümümüz var. Yine burada geniş bir parçamız var. Burada ihtiyacımızı görecek olan şekil A şıkkı olmuş oluyor. Şurada hatalı bir işaretleme olmuş bakın. Tam şu ucu yine burada karşılayan, şuradaki sarı noktanın ucunu karşılayan arkadaşlar. Yine şuradaki kırmızılık ve sarılığın ucuna baktığımızda A şıkkımız cevabımız oluyor. Şeklin eksik parçasına bakalım. Burada arkadaşlar şuradaki şekle göre kıyaslarsak şu bölümün bakın ucunun olması lazım. Şu ucunun olması lazım. Yani şurada aşağı doğru uzayan şu şekilde bir uç olması gerekiyor. Ee, buranın tabanı kısmen çıkmış gibi. Ee, şimdi burada bakıyoruz şu köşe var. Burasının olmaması lazım. Burada uzayan bir uç var ama e, çok e, kenara yaklaşılmış ve aradaki şu boşluk yok bakın. Şurada o boşluğu görmem lazım çünkü bu boşluk bunun içerisinde olması gerekiyor. Bu da gitti. D'ye geldiğimizde köşe hiç sağlamıyor zaten gitti. Ve C'ye geldiğimizde bakın hem ucu var hem şu aradaki boşlukla tam bizim ihtiyacımız olan şekil olmuş oluyor. Biz sadece şeklin bakın bir noktasından tutarak hepsini karşılaştırıp şeklimizi eksik parçasını bulabiliyoruz. otuz beşinci sayfa ikinci sorumuza geldiğimizde şu köşedeki kırmızılık ve şurada bakın yine kırmızılık olacak. Arada mavi beyazımız olacak arkadaşlar. E, şuradaki kırmızı köşemiz oldukça az olması gerekiyor. Şurada bakın ucumuzun büyük bir kısmı gitmiş.
Şurada da geniş bir mavi beyaz uç olması gerekiyor. Bakın burada ihtiyacımızı karşılamıyor. Yine köşeye baktığımızda karşılamıyor. A ile B arasında kalıyoruz. Ama B'nin şu ucuna baktığınızda bakın çok küçük bir parça var ama bizim burada büyük bir parçamız eksik. Onun için B şıkkı olmuş olacak. A bizim ihtiyacımızı görmedi yine. Şeklin eksik parçası hangisidir? Şu köşede küçük bir pembelik olması gerekir. Şurada da yarım bir mavi olacak. A gitti. Burada bakın pembelik arıyoruz. Biz B de gitti. D'ye baktığımızda e, burada koyu bir kırmızı var. Yani şunun devamı şeklinde gözüküyor. Burası da gitti. Cevabımız sadece bu köşeye bakarak ve üstteki mavi e, daireye bakarak C olduğunu görüyoruz. otuz altıncı sayfada baktığımızda şurada yeşil bir çizgimiz devam ediyor. Mavi ve kırmızı, yeşil, mavi, kırmızı çizgimiz olacak üst tarafta. Bunda yok, yine burada yok, yine burada yok. Sadece A şıkkında yeşil, mavi ve kırmızı çizgimiz var. Yine şurada bakın topun küçük bir parçası burada kalmış. Yine burada küçük bir parçası kesik şekliyle gözüküyor. Yani cevabımız A olmuş olacak. Şeklin eksik parçası şu bölümde arkadaşlar kırm-, yeşil bir bölgemiz var. Yine boşluk var. Yine yeşil bir bölgemiz var. Bakın şuradakiyle karşılaştırarak bakıyorum. Ee, ve yeşil alttaki yeşilin tamamını görebilmemiz lazım. Çünkü hiçbir şekilde çıkış yapmıyor. Burada yeşilin bakın bir parçası yok, olmaz. Burada kırmızı var zaten. Burada da yeşilin tamamını göremiyoruz. A şıkkında alttaki yeşil parçanın bakın şurada tamamını görebildiğim tek bölüm burası olmuş oluyor. otuz yedinci sayfa ikinci sorumuzda şu bölgemizin kırmızı olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın, e, şurada küçük bir sarı geçişken rengimiz var. Yine de şurada küçük bir kırmızımız olacak. A'ya baktığımızda bunların oldukça büyük şekliyle aldığını görüyoruz. Özellikle şu şekle bakarsanız bakın burada yarısı varken burada neredeyse tamam var. A olmaz. B zaten hiç karşılamıyor. C'nin köşesine baktığımızda uymuyor arkadaşlar. D tam ihtiyacımız olduğu şekliyle bizim cevabımızı karşılıyor arkadaşlar. Şuradan bakabiliriz. Yine köşedeki kırmızılıktan bakabiliriz. Bizim ihtiyacımızı karşılıyor. Cevap D şıkkı. Şeklin eksik parçasına baktığımızda köşede e, öncelikle buradan gelen bir parçanın olması gerekiyor. Bakın şurası tamamlanmamış. Burası tamamlanmamış. Sonra karşılığının olması gerekiyor. Şuraya göre kıyaslarsak. Bakalım burada bakın küçük bir parça var, gitti.
Şurası verilmemiş hiç, gitti. D'de yine burada başka bir alan var, gitti. Cevabımız B olacak. Bakın şeklin sadece bir bölümünü alarak diğer şekillerle karşılaştırarak cevabı bulabiliyorum. Şeklin eksik parçasına bakalım. Burası e, turuncu tarzı bir rengimiz var. Bakın ne olacak? Şurada da sarı bir köşe olacak. Yine burada bir köşesi eksik sarı şeklimiz olacak. Şimdi bu iki sarıdan yürüyerek yapacağım. Bakın bu sarı e, köşesinin biraz eksik olması lazım. Gitti. Burada diğer sarının parçası var. Bakın bunun biraz daha uzun olması gerekiyor. Çünkü bu kadar küçük bir parça olamaz. Burada da gitti. C'nin karşıladığını görüyorum. D'de sarı tam köşeye gelmiş. Bu da olmaz. Cevabımız C olacak.